Şurayı boşaltalım. Şunu alalım. Şunu da şöyle alalım. Biraz burada devam edeceğim.
Hayatım,
Efendim?
buraya bir selam vermek ister misin?
Selamünaleyküm <laughs> arkadaşlar.
Heh.
Ve aleykümselam.
Evet. Serdal gene sanatını konuşturuyor.
Sanat yapıyoruz burada, sanat.
Evet.
İlaç yapıyorum, ilaç dermişim şey gibi. Milli yiyici miydi?
Aa, evet.
Ha şey, lezzetin peşinde biri.
Efendim?
Evet.
İlaç yapıyoruz burada diyor.
Sağ ol, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Burası laboratuvar, biz ilaç yapıyoruz burada.
Öyle mi?
Bugün burada dehşet şeyler yapıyoruz. Bugün başka bir yerdeyiz.
Yemek laboratuvarı.
Ha, evet.
Burada da
Çocuk sen ne yapıyorsun? Söyle bakayım.
Burada da dolma yapılıyor.
Aha.
Ama misafirlerim gelmiş, Hatice ile Serdal. Ellerimle bak onlara yemek yapıyorum.
Tabii.
Ağır misafir oldu.
Eşini üye mi yapmış yoksa?
başkanım, ben o dolmanın içine pirinç koymazdım biliyor musunuz?
Eşini üye falan yapmamış yani, değil mi?
Ben de koymuyorum.
Bulgur koyuyorum.
Yok, bulguru sevmiyorum da dereotu.
O da mı şeyde çalışıyor?
İyi iyi.
Bir boğum dereotu koy.
Süper zaten.
Yok.
Çok az. Böyle çok az yoğunluk versin diye pirinç koy ama şey hiç yok oluyor zaten.
Ben şey yapıyorum işte.
Tabii tabii. Çevirsin istiyorsa.
Bulgurla yapıyorum. Burada meşhur damla çikolatalı kurabiyelerimiz. Damla çikolatasını koymamış galiba daha.
Ona yönlendir. Tamam.
Henüz koymadım. Bunu hamuru tam yoğurmadım. Yoğurma işi bittikten sonra en son, çünkü şey yapıyor. Damla çikolata yumuşamasın diye üzerinde.
Tabii ki at bilgilerini bana hadi yönlendir.
Oo. Bak burada kutunun biri bitmiş, yenisini açıyor artık. Bu ürünleri bol olmuş kullanıyor.
Tamam. Şey,
İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
telefonunu olur olur olur. Telefonunu ve adresini at bana.
Yani biz unla yoğurmuyoruz şeyi, hamuru.
Tamam. Tamam.
Böyle. Bak böyle.
Vallahi.
Şimdi buradan şirkete gönderme yapayım mı videoda? Bir poğaça yapmışlar.
Ne gibi?
Probuslu poğaça diye.
Kötü mü?
400 gramına 2 ölçek probus koymuş başkanım ya.
Un çok fazla.
Ya işte Berlin'in işte.
Şöyle bizim Serdal şefimiz.
Yorulduk ama değecek.
Meşhur ağızda dağılan kurabiyesini yapıyor. Sanki damla çikolatayı cimri mi davranmışsın, ne yapmışsın?
Budur. Yo.
Sanki az gibi geldi gözüme.
Koyayım biraz daha.
Tabii ki.
Yok, çok koydum diye şey fazla şekerli olmasın diye yaptım ya. Şeker koymuyoruz ya.
Ay yalnız benim
Hatice başkanımız çıkıyor biliyorsun.
Efendim?
Başkanlık takımımız çıkıyor.
Nereden?
Almanya'dan.
Gülşah.
Ha şey Gülşah. Aa süper.
İkinci ay bitti.
Harika.
Bence 15K olacak.
Şu an kimseye bir şey demiyorlar da bitsin. Bak Serdal da aynı şey diyor.
Ne diyor?
15K.
Gel.
Olacak mı?
Dedim bak rakamları
Gel gel gel.
Evet 15K.
görüyorum. O da aynı şey.
15K ardından da 20 olacak.
Sen bu videoları sonra birleştirirsin herhalde değil mi?
Ya fazla parça yapmamaya çalışırsan daha güzel olur tabii ki.
Akşam olmasa da
Ama birleştiririz, sorun yok.
Sonra sen beni çekerken, tabii bunlar vlog olacak zaten. Bu konuşmaların hepsi de girecek galiba buraya. <laughs> Bak burada da kediciğimiz var.
Galip.
Aa bir tane daha.
Tabii damla çikolata istediğimiz damla çikolatadan değil ama Doktorun Ötüyor'unki.
Aa bir tane daha. Ha.
Öbür damla çikolatadan değil, yuvarlak.
Aa burada da Efecan var.
Efe çok tatlı ya.
Kış kış. Oğlum pisi pisi diyeceksin onlara.
Ya buradaki köpekleri nasıl çağırıyorlar?
Nasıl?
Buradaki köpekleri nasıl çağırıyorlar?
Nasıl çağırıyorlar? Kuçu kuçu.
Yani he?
Kuçu kuçu gel kuçu kuçu kuçu.
Çukçu mu?
Ha bizde kuçu kuçu derler.
Bizde küçük küçük derler. Burada kaldım ben şimdi. Acaba hangi dilden anlıyorlar diye.
<laughs>
Hoş hoş da anlıyorum da gelişini bilemedim.
Hoş da o gidiş. <laughs> Kuçu kuçu gel.
Ama o küçük küçük dedi.
Bizde nasıl biliyor musunuz?
Oh.
Oo,
Hamurumuz tamam.
<laughs> Oh.
Oo.
<laughs> Yani.
Sanki az mı olmuş?
Öpücük yok bizde şey
Yok yok,
Pişince.
küçük küçük diye çağırırlar.
bayağı sanki.
Oh, süper.
Tamamdır.
Şu elektriklerimiz de gel.
Kedilere kıs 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 yapıyoruz.
<laughs> Çok komik bir şey oldu.
Pis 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 değil de kıs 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 yapıyoruz bak.
Kedilere mi?
Pis pis değil de kıs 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 yapıyoruz.
Kedilere yapıyoruz biz.
Şurada şöyle Mehmet Başkanımız.
CLK elektriğimizi kesti.
Burada Efecan'ımız.
Evet ya.
CLK kesti elektriği. Bizde sıkıntı yok yani.
Şurada cam mekanın arkasında satranç oynayan
Yok ya
Volta pişireceğiz.
delikanlılarımız.
bizim burada galiba patlama oldu.
Burada da bunlar da etin kokusunu aldı, bekliyorlar.
Ya normalde alışverişimi biliyorlar. Elim boş gelmiyorum onlara.
Nasıl bekliyorlar baksana.
Evet.
Şey yapalım mı? Tepsiye dizelim mi bunu? Orada tepsi üzerinde dinlensin.
Diz diz diz.
Tepsiye bak fırında.
Ha.
Ha. Dursunlar, bize bir zararı yok.
Burada fırında yok şey.
Evet, kurabiyeler tepsiyle buluşuyorlar.
Hı? Yok, bir şey yapma, ihtiyaç olursa.
Ceviz kadar, ceviz büyüklüğünde yapıyoruz.
Çağırırız. Burayı bozar.
Avucumuzun arasına şey yapıyoruz. Şöyle.
Aşağıda ütü mütün varsa.
Bende boyu yok ya. Ya aşağıyı çekebiliyorum ya yukarıyı. Seni tam şey yapamıyorum. Bir böyle, bir böyle.
Şöyle.
Alo. Engin merhaba. Mehmet de Herbalife'dan Mehmet Şahin.
Ceviz kadar. Sonra böyle avucun arasında
Şöyle.
Sen buraya gelmiştin ya bir eğitime.
önce şöyle ceviz büyüklüğüne getirip şöyle yapınca
Evet. Tamam, tamam. Artık anlamışlardır herhalde.
şunu.
Evet, bu da benim kendi uyduruk dolma.
Evet, vallahi harika görünüyor. Bu şimdi ateşte pişecek. Ay uyduruk muyduruk değil, gayet lezzetli görünüyor. Ya pide içi biraz acı olunca <laughs> dolma olarak değerlendirildi.
İşe yaradı.
Şimdi yeniden pideye harç hazırlayacağız. Arkasından
Yemek yiyeceğiz.
Yemekten sonra
Tabii ki. Yemekten sonra olur.
malzemeleri ziyan etmeyelim, değil mi? Sonrasında buna ne yapacağız? Ne yapacağız? Mayamızı koyduk. Domates çorbası. Maya. Domates çorbamızı koyacağız.
Pençe küçük, pençe küçük, pençe küçük.
1
Yani
Anacığım,
Hı.
benim.
Lego emeğim boşa gitti.
Ben buldum bunu.
Niye?
Bunlar.
Gemim bozuldu.
6.
He?
Gemim bozuldu.
Ha.
Ben oynuyorum.
Lego emeğim bozuldu.
Gene yaparsın anneciğim.
Nasıl bekliyorlar ya?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Köpüşleri beslemeye geldik.
Bakın orada bekleyenlere bakın. Bekliyorlar.
Oradakiler de geliyor bak. Bak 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 nasıl koşuyorlar. Ben şunu doldurayım ben. Doldurayım mı başkanım?
Yavaş yavaş, çünkü hepsi bir arada olmaz. Böyle küçük küçük.
Tamam.
Bir iki kişi yiyor, diğerleri yiyemiyor. Gel. Ekmeği mi az acaba?
Bence de ekmek biraz daha olsaymış.
Ama mı evde vardı ya? Keşke şey.
Yok. Bu birine yeter mi?
Yeter. Ah, koy koy koy. Ver bana.
Hadi bak daha iyi.
Böyle koy.
Yavrum nasıl bekliyorlar?
Gel. Bir tane yaşlı var, onu şey yapıyorum ben.
Şu mu?
Hı?
Şu mu?
Gel.
Ben bunu koyayım mı şuraya?
Koy koy gelsinler.
Bak burada karton da varmış başkanım. Onun içine dökseydik keşke.
Hı. Yok o şey kırık. Gel.
Şu şu.
Bunu ben koydum.
Ha.
Delik o. Gel. Sen dedin ya küçük küçük çağrılıyor.
Bunlar demiyorlar işte demek ki. Gel. Koyunca ya korkuyorlar ya.
Evet, o kadar çok eziyet görmüşler ki.
Geliyor geliyor, bak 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 bak, gelişe bak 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 bak.
Gel. Kızım gel gel.
Gel.
Birbirinize girmeyin.
Gel.
Herkese var. Gel. Gel.
Kom bitti.
Ha? Gel gel gel. Başka?
Başka?
Ay, onu bırakıyor.
Bak şu beyaz var ya, siyah beyaz arkada.
Hı hı.
Onu bak şu. Onu hiç yedirmiyorlar.
Ha. Hadi ya.
Vallahi.
Ver buraya, ver insan burada.
Ver dökeyim mi ona ben başkanım?
Nereye dökeceğim?
Şuna koyayım ben oraya dökerim.
Ver, fark etmez abla yani. Nereye gelecekler, sen ayrı ayrı koy, gelecekler.
Yemiyor işte. Güçlü olan. Güçlü olan yiyor, güçsüz olan.
Ye ye yok bir şey ye.
Onlar bizden tam korkuyorlar abi.
Gel.
Şunu diyorsunuz değil mi başkanım?
Evet, bak görüyor musun?
O kaçıyor ama.
Dök oraya. Biz gidelim, gelsinler hepsi.
Evet ya.
Korkuyor.
Gel gel. Oraya at git gel.
Numara.
Görmüyorlar işte. Bazıları yiyor, bazıları yiyemiyor. Gel.
Korkuyorlar.
Kaç canı mutlu ettin bugün?
Ay.
Yok yok gel.
Hem karınları aç hem de yaklaşmaktan korkuyorlar.
Yok.
İnanılmaz bir mutluluk ama.
Buradan yiyorlar.
Yavaştan Normalde biz kışın mama alıyorduk. O bütün kış içiyordu. İki kere üç kere mama koyamadık. Hep kapının önündeki mamayı çöpe döktük. Yenisi gelmiyor.
Siyah mı? Abla siyah mı? Kol ver.